Bandıra bandıra ye, bandıra bandıra ye, bandıra bandıra ye. Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma. Kalmaz aklım başka yerde, ne işim var başka yerde. Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma. Kalmaz aklım başka yerde, ne işim var başka yerde. Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma.
Sevgili hanımlar, şükür kavuşturana. Sizinle kavuşmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Ben de çok yaşadım.
Sana sormadım. Sevgili hanımlar, hayırlı akşamlar. Biz çok mutluyuz.
Ben de çok mutluyum. Hatta bakın gülüyorum. <laughs>
Ben Sabahattin Usta.
Ben Yusuf Usta.
Ben Özer Usta.
Ben Mevlüt Usta.
Hepinize hayırlı akşamlar.
I can get no. Bu kadar hoşbeş yeter Sabahattin Usta. İşimize bakalım.
Ha, sevgili hanımlar, hepinizin, hepinizin, hepinizin
Mutfağı bereketli olsun.
<laughs> Sevgili hanımlar, sıra geldi bu akşamki yemeğimize. Bu akşam sizlere balık yapacağız. Evvela malzemeyi veriyorum. 2 adet palamut balığı. Yanına zeytinyağı. Ve bir olta. Bolca da soğan.
Oltayı ne yapacağız usta?
Ay ilahi. Sevgili hanımlar, balık tutacak.
Tutulmuşundan alsınlar usta.
Ve arzuları bilir. Mevlüt Usta. Ver bakalım bizi balıkları.
Vereyim usta.
Ver bakalım Mevlüt Usta balıkları.
Buyur usta.
Sevgili hanımlar, işte bunlar palamut. Mevlüt Usta, balıkları niye koynuna koydun?
Telim usta. Balıklar suda canlı kalsın diye koynuma koydum.
Aferin akıllı çocuk.
Çok zekice.
Dur bakayım. Öf, palamut leş gibi Mevlüt Usta'nın teri kokuyor.
Bu ne?
Sen gel bakayım, seni koklayayım.
Buyur usta.
Ula bu da mis gibi palamut kokuyor. Sevgili hanımlar, palamutları kuyruklarından tutar şöyle bir sallarız. Ondan sonra da iyice bir yıkarız. Yıkama işlerine Özer Usta bakar biliyorsunuz. Özer Usta, yıka bakalım palamutları.
Tamam.
Sevgili hanımlar,
Oldu mu?
La olmadı. Balıklar yıkanmadı. Sen yaptığını beğendin mi?
Hına usta suya falso vereyim dedim. <laughs> Olmadı. Affedersin.
Ulan niye falso veriyorsun? Bilardo mu oynuyoruz?
Ya.
Şunu iyice bir yıka bakayım.
Usta bir şans daha verir misin bana?
Veririm. Hadi al bakalım.
Ya. Çok teşekkür ederim.
Sevgili hanımlar, balıklarımızı güzel yıkıyoruz.
Çok kibar. Galiba oldu bu sefer.
La gene boşa döktün.
Hına.
Balıklar boşta, son bir şansı şimdi veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hadi bakayım.
Ya.
Heh, şimdi oldu. Bak balıklar ıslandı, canlandı, yüzüyor. La ne geziyorsun? Ne yapıyorsun Mevlüt Usta?
Balık tutuyorum usta.
Böyle balık tutulur mu?
Tutulur usta, bak balığa.
Lan başımızı derde sokacaksın. Daha balık yakalama mevsimi değil. Av yasağı var.
Yasak geçen hafta kalktı usta.
Usta bırakın oltayla tutmayı, ben elimle tutacağım.
Ulan ne yapıyorsun? Ya seni köpek balığı kaparsa?
Olsun kapma. Hına yıkıldı. Yo yo yo.
Ula balığa bak. Asena gibi oynuyor.
Abi daha yıkıldı.
Ver. Hadi sen yakaladığına göre suyu boşalt.
Ya, buyurun efendim.
Oh güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Heh, Yusuf Usta sudan çıkmış balığa döndü.
<laughs> 3 tane balığımız oldu usta.
Yo.
Balıkların boynu büküldü.
Yo.
Aferin. Şimdi çok güzel oldu.
Yo.
Bak iki balık bu, bir balık da bu, yarım balık da bu.
Yo.
3,5 balığımız oldu.
Yo.
<laughs> Sevgili hanımlar, sıra geldi balıkları temizlemeye.
Yo.
Elimize bir tane bıçak alırız ve başlarız balıkları temizlemeye.
Yo.
Ana! Bu iş ana!
Hına. Hına.
Ana!
Hına.
Ana! Ulan bir tane yüksük çıktı.
Hına.
Özer Usta balık evliymiş.
Yo.
Karısı dul kaldı.
Yo.
Yazık oldu. Aha karnında bir de kolye çıktı.
Hına.
Ula demek bu kuyumcu dükkanın oralarda yüzüyordu.
Yo.
Tam da benim karının boynuna göre.
Bana hediye etsen onu.
Aa senin olsun.
Çok teşekkür ederim.
Aha bir tane de pet şişe çıktı.
Bu da nedir usta?
Hına.
Buyur.
Bu nedir?
Pet şişe.
Pet şişe.
Pet şişe. Bak vurdu mu pet diyor. Pet diyor, görüyor musun? Pet diyor.
Usta bu balık yenmez. Pistir bu. Pis.
Özer Usta. Ya. Denizde babam çıksa yerim. Şu elime bir su dök bakayım.
Yo.
Ellerim balık oldu. Ha, ana, aha da leğenden birisi çıkıyor.
Hına baban senin bu.
La leğenden babam, baba, bu benim babam değil. Senin bizim leğenimizde ne işin var?
Bu da denize dondan girenlerden galiba usta.
Yaşıyorum. Yaşıyorum. Hayatımı kurtardınız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ya.
Yaşıyorum, kurtuldum.
Usta balığın içinde hiçbir şey kalmadı. Yalnız çok derinlere gitti balık. Aldım aldım yıkıldım.
Bunu da al bakalım.
Diye.
Bunları tepsiye düz.
Dizdim dizdim.
Ha, sevgili hanımlar, balıklarımızı tepsiye düzeriz.
Ya. Ya.
Üstünü de kekik koyarız.
Ya koydum.
Kekiği bolca serpmekte büyük fayda vardır.
Sirke de attım biraz.
Ha, işte bu.
Yok. Ya.
Ondan sonra balığı fırına vereceğiz.
Ya.
Biraz daha bir şey koy bakayım. Aferin.
Ya.
Mevlüt Usta.
Ya.
Buyur usta.
Al bakalım şunu fırına ver.
Azıcık da şundan koysa mıydı?
Koy bakalım.
Daha verir.
Ha. Ha, fırını yaktınız mı?
Yaktım.
Ne yaptı?
Oo, çok sıcak. Koy bakalım Mevlüt Usta.
Ya.
Ha, güzelce bir pişsin.
Ya.
Ondan sonra afiyetle yiyelim.
Ya.
Haydi bakalım. Sen yanında dur da balıkların nasıl piştiğini takip et.
Ya.
Haydi bakalım. Haydi.
Hoşça kal.
Haydi bakalım. Sevgili hanımlar, bu haftalık da bu kadar.
Ya.
Size Mevlüt Ustalı palamut balığı yaptık. Afiyetle yiyin. Ben Sebahattin Usta.
Ben Yusuf Usta.
Ben Özer Usta.
Ben Mevlüt Usta.
Hepinize hayırlı akşamlar.
Hepinize hayırlı akşamlar.
Ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma. Kalmaz aklım başka yerde, ne işim var başka yerde? Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma. Kalmaz aklım başka yerde, ne işim var başka yerde? Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma. Kalmaz aklım başka yerde, ne